Kaç gündür bahar havası yaşıyorduk Karlıova'da. Ee, belediye ekiplerimiz bütün cadde ve sokakları komple temizlemişti. Tam bahar havası yaşıyor derken e, Mart ayında bir sabah kalktık, her yer yine ilçe beyaza bürünmüş. Ee, eskiden bir atasözü vardı. Mart kapıdan baktırır, kazma küreği yaktırır deyimi. O gerçek oldu. Ama bundan sonra e, bu kar fazla etkisi olmaz. Su olarak döner yine. Bereketi var.